İçecek challenge oynayacağız. İsterseniz videoya hemen başlayalım oyuna. Şimdi burada kağıtlarımız var. Üstünde sayılar yazıyor. İlk önce Beyza ile ben taş kağıt makas yapacağım. Taş kağıt makasta kim kazanırsa o seçecek. İçinde hangi numara yazarsa buradaki içeceği içecek ve bitirecek. Arkadaşlar bugün içecek challenge oynayacağız. Şimdi biz burada duran kağıtların içinde sayılar yazdık. Buradan ne çıkarsa ona göre buradan onu içeceğiz. Eğer içip bitiremezsek kaybedeceğiz. Ve bu kağıtları almadan önce taş kağıt makas yapacağız. Bir tur olacak. Kazanan bu kağıdı seçecek. Önceden anlattığım gibi buradan sayıya göre içeceği içecek. Bitiremezse kaybedecek. Hadi başlayalım o zaman. Beyza. Hadi. Taş. Taş, kağıt, makas. Ben başlıyorum. Sonra arkadaşlar içmeden önce veya içtikten sonra tahmin edeceğiz. Bir de ne aldığımızı hiç bilmiyorum. Çünkü annem aldı. Bize de söylemedi. Neyse. Ben seçiyorum. Seçtim. Umarım kötü çıkmaz. Bir. Tüh. Umarım kötü çıkmaz ya. Sirkeye benziyor. Soğumuş çaya benziyor daha çok. İğrenç. Ama kazanmak için yine de içeceğim ben. Berbattı tadı. Bir dakika. Bu arada arkadaşlar bu tahtaya da puanları yazacağız. İsimleri yazmayı unutmuşum.
Ben yok, ben de oynayacağım. Siz oynayacaksınız, kazandığınız türleri yazacağım ben sana.
Tamam, buraya bir çizgi at bakayım. Buraya buraya. At. O kadar değil. O kadar değil. Bak şu kadar küçük. Küçük, tamam. Tamam oldu. Ver. Hayır, o yapmıyorsun.
Ben yapmadım.
Beyza yapmadı. Bekle. Hadi hayır. Bırak. Taş kağıt makas yapacağız. Unuttun. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Unuttum unutma.
Seç. Bu arada bir alalım içinden.
Ben suya gideyim mi anne?
Aldık galiba.
Beyza kazanmak.
Hayır bırak. Sayacağız. 8. Bak 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 tam 16.
Elif senin puanı yazsın.
Umarım kötü çıkar. Umarım.
Ay, yüzü yapayım.
Çünkü kaybedeceksin. Nasıl? Ne?
Kötü.
Ne bu? Tahmin et. Neye benziyor?
Sirke.
Ne sirkesi ama? Temizlik için mi? Ne? Söyle. Ama kazanmak istiyorsan <laughs> bitirmelisin yazık ki. <laughs>
Beyza kazanmalı değilsin.
Ama onu söylemedim ki. Bu turşu sirkesine benziyor biraz.
O zaman ne turşusu diyelim?
Ne? Hangi turşu suyu?
Şey var ya.
Ne?
Salata turşusu. Şey ona benziyor biraz tadı. Çok kötü ama.
Ama yine de içeceksin.
Bildi. Bildi bildi. Elifciğim, Beyza da bildi.
Hı.
Bilemez dedim.
Yusuf bir çizgi at. Bir çizgi.
İçmek zorunda mıyım bunu?
Evet.
İçemezsen kaybedersin.
Yoksa ay oraya değil buraya. Yoksa elenirsin. Çarpı alırsın.
Kaybetmiş oluyor.
Çarpı alırsın. Hayır bir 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 lira. Bir T. Bir çizgi çek bir. Benim gibi. Ufak. Heh tamam. Oldu.
Beyza kaybetti.
Hadi bitir. Tadı çok kötü. Bitir, bekliyorum seni. Bitireceksin. Zorunlu.
Anne ben bunların pembe anne başı sar. Çünkü ben yoktum. En başı sar videoyu lütfen.
Çok kötü. <laughs> Yusuf ama içecekleri.
Sar. Bitti.
Aferin.
Ya.
Çok kötü tadı.
Kapat. Merhaba arkadaşlar. Bugün kanalımıza hoş geldiniz. Bugün kaybedenleri çarpı şişkesi yapacağım.
<laughs>
Kazananları yıldız.
Yerim senin yıldızını.
İsterseniz oynaya başlayalım. Hadi. Buradaki kartları
Beyza. Tadı çok kötüydü ama. Taş, kağıt, makas.
taş kağıt makas yapacaklar.
Kestim. Yes. Umarım kötü bir şey çıkmaz.
Elif kaybetmek istemiyorsan bitirmen lazım değil mi anne?
Çok kötüydü. 4.
Evet oğlum.
4 çıktı.
Dur.
Çıkanları eliyor muyuz? 1, 2, 3, 4.
Nani.
Ya korkuyorum kötü bir şey çıkmasın.
Hangisi biliyor?
Bir de kocaman arkadaşlar.
Bir dakika, 8 nerede?
Bu yine soğumuş çaya benziyor.
Bu adı çayı değilmiş.
Yavrucuğum soğumuş çaya benziyor değil işte. Çay çeşitlerindendir. Hangi çay olduğunu tahmin et.
Ada çayı?
Ben bilmiyorum.
Olmadı bu şey yazılar.
Eminim. Ada çayınınkini biliyorum.
Silmem lazım.
Bu. Kokusu da aynısı. Soğumuş çok kötü.
Bence sen şanslısın çünkü sana salatalık turşu sirke çıkmadı.
Bitti.
Ben şanssızım.
Yusuf bir çizgi daha at. Buraya.
Elif büyük mü?
Beyza.
Yusuf fark etmez.
Aslanı Yusuf yapana kadar biz yapalım. Taş, kağıt, makas.
Bitti. Ay.
6.
Hadi seç.
Arkadaşlar yapacağım sana.
Çalkala da. Dur dur ben sana çalkalayacağım.
Elif kazandığı için çık atacağım. Çık.
Hadi seç. Seç seç.
Seçtim. 6 çıktı.
Çık.
Şansına.
Elif şanslısın çünkü çık attım sana.
Dur bakacağım ben. Bekle.
Sizin için.
1, 2, 1, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 16.
Hadi bak. 5. 6 işte. Aldım.
Bakalım ne çıkacak şansına.
Evet.
Umarım kötü.
Evet.
Nasıl? Gazlı mı?
Su, balık yağı gibi bir şey bu.
Şansına.
Normal su sanırım.
Emin misin? Normal suyun rengi hiç böyle olmaz ki. Saçmaladım.
Çay mı?
Tahmin et.
Bu çay sanırım. Çay türlerinden.
Hangi çay? Onu söyle bari.
Tadı yeşil çay gibi.
Biraz ağzını şöyle eline kapa da çalkala bakalım köpürüyor mu? Yoksa yanılmış olmayasın.
Yeşil çay bu.
Özel bitireceğim ki bunu da sana da aynı.
Soğuk değil mi? <laughs>
Bitti. Beyza sana çiç yapacağım.
Onlar arkaya.
Beyza sana da çiç attım. Beyza sen de bitirdiğin için sana da çiç atacağım.
Şunları öne koyacağız.
Aferin de Yusuf.
Bana atsana Yusuf, bana at.
Tamam. Hadi Beyza.
Attım ya buraya.
Başlıyoruz.
Hayır Yusuf, buraya atacaksın. Benimki bu kısım.
Yok.
<laughs> Beyza boş ver. Atalım. Beyza biz yapalım boş. Evet, makas.
Makas.
Yes. Hadi. Karıştır.
Sen de karıştır. Seç.
Ve 5. 1, 2, 3, 4, 5 en son. Kötü çıkmazdır.
Tahmin edeceksin. Ne bu?
Didi. Didi'ye benziyor.
O Didi mi?
Eminim.
Yoksa çayla mı karıştırıyorsun?
Didi Didi. Evet. Limonlu. Limonlu.
Şans.
Buraya istediğiniz meyveleri göstereceğim size.
Hadi Beyza.
Ananas koyduğunu düşündüm.
Taş, kağıt, makas.
Evet, makas.
Yes, yine ben. Karıştır.
Bu sefer
Hadi karıştırdım.
karıştır.
Aldım. 2. 1, 2. Yine soğuk çay, soğumuş çay çıkmasın ya.
Ananas.
Korkuyorum. Aa, yine soğumuş çay.
İç sen. Çay çürür mü deseydin.
Yine çay. Ama hangi çay belli değil.
Bu ananas seni, Beyza senin içtiğin ananastı. Bilemedim.
No.
Nasıl?
Yeşil çay gibi.
Tamam, sen onu
Ananas neymiş?
bilemedin, yeşil çay değildi.
Papatya olabilir mi?
Adapazarı, Adapazarı diyorum. Adı çay olabilir mi?
Haklısın ama kokusuna da benziyor.
Ama içine birazcık bir şey karıştırdım.
Anne sen ada çayı dediğin için ben de ada içiyorum.
Ya!
Ada. İşte bu ada.
Evet, berbat.
Küçük bir ada.
Birazcık salata turşusu sirke suyu kaçtı.
Başlayayım.
Ay! Ben tuvalete gidip geliyorum.
Çok iyi.
Hindistan devisi var.
Kağıt makasa devam ediyoruz. Taş, kağıt, makas. Ya.
Turuncu.
Umarım kötü çıkar.
3 çıktı. 1.
2, en son al.
Minnacık balıklar var. Gidiyor.
Lütfen kötü çıksın. Kesin Didi çıkacak eminim.
Küçük balık var.
Tahminim doğru çıktı.
Küçük balık var.
Neyle olduğunu bilsin.
Neyle? O arkadaşlar Didi olduğunu görünce ben kafayı dikti.
Evet, bu bir didi ve şeftali aromalı.
Limon. Limonlu olamaz.
Şeftali.
Şeftalili yoktu, bilemedin. Bergamot aromalı.
Ha ha ha.
Ama öyle bir şey bilmiyorum ben.
Bilmediğin tattı zaten.
<laughs> Benzetmiş. Hadi.
Kaça kaç? 4'e 3.
Hadi.
Evet, devam ediyoruz arkadaşlar.
Taş, kağıt, makas.
Sürekli balina bağırıyordu.
Yes.
Karıştır.
Tamam.
Bir. Ya. Hayır, kötü çıkacak anne değil mi?
Bence kötü çıktı.
<laughs> Ben birkaç dakikalığına gidip geliyorum hemen. Acaba ne var içinde?
Beyza bu kocaman balina balina.
Bu ne?
Çıkarsa. Ananas.
Bu ne?
Geldim şık kız.
İç şimdi hepsini. Dik tepene dik.
Oldu. Küçük bir minnak balık var.
Ne o?
Fena değil.
Anne turşu
Ne o?
Yine çay.
sirkesini ben içtim ben.
Do.
Turşu sirkesini ben içtiğim
Çay çay.
Ama iki
için.
Ah rahatladım, çay çıktı.
tane vardı.
Diğerini de ben içtim işte.
İki turşu şeyi sana mı çıktı sirkesi? Hepsini de bitirdin mi?
Evet.
Aferin. Birisi pancardı o şey. Lahana turşusu sirkesi. Turşu suyu diyeyim daha doğrusu. Bir tanesi de salataydı.
Çay çıktı arkadaşlar.
İç. İç.
Öyle bir rahatladım ki birden. Bak sirke falan çıkacak diye.
Peki ne çayı?
Bilmiyorum ki.
Niye senin içtiğin çaylardan?
Düşüyor. Küçük balık.
Papatya.
Sen tahmin et.
Ada.
Bence yeşil çay.
Bir kokla bak bakalım.
Yüzüyor.
Papatya kokuyor.
Takılıyor.
Eminim bu papatya.
Çayı diyor.
Rengi de aynı. Siz göremiyorsunuz, mavi ya bu.
Duyuyor kuşu.
İçine bakınca görünüyor. Sapsarı. Papatya çayı da ben biliyorum sarı oluyor.
Ve hiç sevmiyorum. İki kere falan içtim onu. Ve bu da üçüncüsü oluyor.
Ve bitti.
Son bir tane kaldı. Bakalım onu kim yapacak. Taş, kağıt, makas. Ah, yoruldum, bir tane kaldı.
Tamam, içiyorum.
Bu arada Beyza bunu bitirirse 5'e 4 alıyoruz. Beyza 4, ben 5.
Bu
Berbat.
yeşil çay.
Emin misin? Koklayayım bir.
Yeşil çay işte.
Yok, ona benzemiyor kokusu. Garip geldi bana. Açık uçuracağım.
Ya da vazgeçin, bu papatya çayına benziyor. Bu papatya çayı arkadaşlar.
Anne iki tane koymuş olamaz. Koyduysa da içine başka şey de koymuştur. <laughs> Evet. Dikti kafaya.
Bu papatya çayı.
Oo, dibinde bırakmış. Sen içersin, içer. Bitirsen. Ve bu turu ben kazandım.
5'e 4. Bir puanla benden bir fark açtı.
Bir puanla kaybettin canım. Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı ve bizi her gün izlemeyi unutmayın.
Sizi seviyoruz.
Evet arkadaşlar.
Görüşürüz ve sağlıcakla kalın. Bay bay.
Bay bay.
Görüşürüz.
Görüşürüz.